Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü uygulamalı eğitimimizde fasılalı yanıp sönen kırmızı ışık konusunu işleyeceğiz. Fasılalı yanıp sönen bu kırmızı ışığımız dur levhası ile aynı anlamdadır. Bağlanacağımız yoldaki araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundayız. Önce durup yolu kontrol ediyoruz. Varsa araç ilk geçiş hakkını veriyoruz. Araç yoksa kontrollü bir şekilde yola bağlanıyoruz. Fasılalı yanıp sönen kırmızı ışıkta geçip de kazaya sebebiyet verirseniz asli kusurlu sayılacağınızı unutmayınız.
Dersimizi beğendiyseniz abone olabilir, daha çok kişinin yararlanması için paylaşabilirsiniz. Kazasız günler diliyorum.